Merhaba, ben bugün size denizaltı yapmayı öğreteceğim. Önce bunu alıyoruz. Sonra şu sarılara birleştiriyoruz bunu. Sonra bir dakika. Ee, bir terslik oldu galiba, unuttum da nasıl yapılacağını. Ha. Şey şimdi bunu bir tane kırıyoruz. Bir tane arkadakini böyle yapıyoruz. Bunlar motorları olacak geri gitmek için. Sonra üstüne bunu koyuyoruz. Altında dengede durması için bunlardan düşüyoruz. Biraz zor olabilir bu. Sonra da bunu alıyoruz ve buraya koyuyoruz ya da böyle koyuyoruz. Sonuncu olarak da önüne böyle cam koyuyoruz. Bye bye.